Festekthirû fî min erba'i hısal. Ramazan-ı Şerif ayında dört hasleti çok yapın. Haslet demek faziletli amel. Buradaki manası yani. Her yerde aynı olmayabilir. Bazen faziletli ahlak da olabilir, şu da olabilir. Burada amel manasına. Hatta zikir manasına. Çünkü dilden okunacak bir şey buradaki beyan edilen. Dört hasleti çok yapın. Şimdi Ramazan-ı Şerif'e dört günü bitiyor. İftara şurada 15-20 dakika kaldı. 4 günü bitiyor. Yani hemen geçecek ha. Bunu böyle anlaşılıyor. Onun için dört hasleti çok yapın. Çünkü bu Ramazan-ı Şerif'in dışında da bunlar faziletli amellerdir. Ama Ramazan-ı Şerif olunca faziletine fazilet katılıyor. Bu yüzden ihmal eden, gevşeklik eden, efendim bu zikirleri terk edenler yarın ahirette çok pişman olacak. Başka amellerden farzları, vacipleri yerine getirdiği için nafileleri, faziletli amelleri yapmasa da cennete girecek. Yeter ki haramlardan sakınmak şartı var tabii. Cennete girer. Girer ama işte cennete de dün yine anlattım. Herkesin derecesi bir değil. Ve likullin derecatun mimma amilu. Hepsine amel ettiklerine göre dereceler var. Bakacaksın yukarıdakine, efendim amcanın oğlu üstte. Dayının kızı yukarıda. Sence kuzendik biz bunlarla ya. Kuzendin muzendin. Ameline göre bakacak. Veya kıskandığın bir adam dünyada. Efendim, rekabet içinde olduğun biri. Dünyada onun arabası şu marka, benim arabam şu marka. Onun kol saati şu marka, benimki bilmem ne. Böyle işler peşindeydin. Onların hepsi bitti gitti. Şimdi ahirette cennete girdiniz. Diyelim ki asbelkader o da girdi, sen de girdin. Ama şimdi cennetin dereceleri sonsuz. Ve ahiret baki ebedi. Buradaki 30-40 senelik rekabetlerle nereye varılacak? Neyi temsil eder? Bir bakıyorsun, yıldıza bakar gibi. Orada kim var ya? Aa falan kes. Aa, nasıl kazanmış orayı? Ben de dünyayı geri döndür de ya Rabbi. Ben de yukarı dereceyi kazanayım. Geçti. O imkanlar bitti. O Ramazan-ı Şerif'teydi. O gece namazındaydı, teheccüddeydi, işrak kuşluk namazındaydı, sadakadeydi, zekattaydı, hayrattaydı, hasenattaydı. Geçti. Ahiret amel yeri değil. Karşılık da ceza yeri. Yani ceza karşılık demek. Ennâsü mecziyyûne bi amâlihim. Bütün insanlar amellerine göre ceza yani karşılık görecek. İn hayran fe hayrun ve in şerran fe şerrun. Hayırsa yaptığı hayırdır bulacağı. Şerse yaptığı şerdir bulacağı, karşılaşacağı. Onun için bu fırsatları ihmal etmeyelim, boş geçirmeyelim. Yarın ahirette kazanma imkanı yok. Kazanmak burada. Ahiret karşılık görme yeri. Ahirette bir amel yapamazsın. Bir gün oruç yok. Bir la ilahe illallah diyemezsin. Diyemezsin. Yasak mı ya derim. Ya dersin de sevap alamazsın. Dört hasleti çok yapın. Haslatâne turduğune bimâ. İki haslette Allah'ı razı edeceksiniz. Şimdi Allah'ın rızası Ramazan'da bu iki zikri, hasleti çok yapmaya bağlı. İlerisini herhalde bugün yetişmeyebilir. Hadis-i şerife devam ederim. Şimdi bunu konuşalım. فَاَمَّا الْخَصْلَتَانِ اللَّتَانِ تُرْضُونَ بِمَا رَبَّكُمْ. Rabbinizin rızasını size mutlaka kazandıracak. Yani Allah'ınızı sizden hoşnut ve razı kılacak. İki tane faziletli haslet var. Nedir bu? فَشَهَادَةُ en لَا ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına dair şahitlik yapmak. Bu zaten kelime-i şehadet dediğimiz. Bir de bunun ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü kısmı var ama burada sadece tevhid kısmını zikir olarak almış. Daha ne yapacaksınız? Ve testağfirûnehu. Bir de Allah'tan çok mağfiret talep edeceksiniz. İşte güneş batmadan şimdi iftar çok yakın. Birkaç dakika kalmış. En az 70 kere istiğfar. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. 70 kere istiğfar. En azı bu. Rabbi gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ve lil müminine de kalabilirsin. O da 70 kere okunabilir. 100 kere Sübhanallah ve hamdi okusan şimdi güneş batmadan ne olur? Efendim denizlerin köpükleri kadar günahlar olsa bağışlanır. Müslüm hadisi saymıştı. Bu firat lehu zunubu ve lev kânet eksera min zebedil bahar. Onun için kelime-i şehadet. Bunun uzunu var, kısası var mesela. Uzunu eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü de diyebilirsin. Resulullah da diyebilirsin. Efendim, bir de istiğfar. İstiğfarın en kısası bir uzunu var. Uzunu Estağfirullahellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bu zaten 3 defa okusan Tirmizi hadisinde geçer. Zaman zemin şartı da yok. Gufirat lehu zunubu ve lev kânet eksera min zebedil bahr. Yani denizlerin köpüklerinden fazla da değil. Büyük günahları bile affolur diyor. Ve inkâne kad ferra minez-zahfi. Harpten kaçtı ki 7 tane büyük günah var. Harpten kaçmak çok büyük. Harpten kaçmışsa bile onun da günahı affolur diyor. Bak bu estağfurullah lezi. Bu derginin 74. sayfasında. Bu kelime-i şehadeti çok yapın. İstiğfarı çok yapın. Efendim, bunun da tabii vakit darlığından kısasını yapalım diyorsan hani daha fazla yapayım. O zaman eşhedü en la ilahe illallah estağfirullah. Yani istiğfarın en kısası estağfirullah. Kelime-i şehadetin en kısası eşhedü en la ilahe illallah.
Bu ikisini yaparsanız Ramazan'da çok. Ne var günde 50 kere 100 kere tramvaya bindin, metrodan indin. Tamam ne var? Herkes kulağına bir şey takmış, şarkı, türkü vur beline gidiyor. Sen de bağırıp çağırmadan içinden, yani dilinden tabii söyleyeceksin de milleti de yani tabii duyuracak kadar lüzum yok. Riyaya girer. Eşhedü en la ilahe illallah, estağfirullah. Eşhedü en la ilahe illallah, estağfirullah. Ha Ramazan'da ne okuyayım? Ne okuyacaksın? Hadis-i şerif sana söylüyor işte. Uzun okusun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Başladı mı 3 kere yap en az. Uzun da olsa kısa da olsa. Başladı mı üçle. Çünkü bundan Allah'ı razı edeceksin. Rabbim razı olursa cennetten de eftaldir. Allah razı olduğunu cehenneme koyar mı? Ama razı olmadığına kadar ibadet yaparsan yap. İbadet çokluğuna itibar yoktur. Kulundan Halik hoşlanmayınca. Allah razı olmayınca da istersen dünyayı ibadetle doldur. Mevla kızarsa sana. Onun için bu zikri bugün vermiş olduk size. Okuduğumuz hadis-i şerifte dün bitiremedik o hadis-i şerifi. İki şıkkını konuştuk. Ramazan-ı Şerif'te ne yapın? فَاسْتَكْثِرُوا ف۪يهِمْ لِأَرْبَعِ خِصَالٍ. Bu İbn-i Huzeyme büyük muhaddis. Onun Es-Sahih isimli eseri var. Onun da çok kitapları var da. Tevhid falan, kitab-ı tevhidler falan. Bu sahih diye şartı koymuş, muteber bir eserdir. Onda da geçiyor bazı. Beyhaki'de de geçiyor. Şuab-ül İman'da, Fadail-i Evkat'ta de geçiyor. فَاسْتَكْثِرُوا ف۪يهِمْ لِأَرْبَعِ خِصَالٍ. Dört hasleti, yani faziletli ameli Ramazan'da çok yapın. Bu dört haslet, ikisi haslatâne turdûne bimâ rabbekum. İki hasletle Rabbinizi razı edeceksiniz. Bak ben bir kulumu sevdiğim zaman, yani ondan razı olduğum zaman bir Sübhanallah demesiyle mizan doldurur. Ama sevmediğim zaman, razı olmadığım zaman sabaha kadar Sübhanallah dese hiç defterinde bir ağırlık gelmez mizanda. Çünkü neden? Ya itikadı bozuktur, ya amelleri bozuktur, bidat ehlidir, farzları terk ediyordur. O zaman kabul etmez ki Sübhanallah. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittiba yok. Bu ikisi Allah'ın rızası kazandıracak size diyor. Ama Ramazan'da bunu çok yaparsanız diyor. Dün bunu okudum. فَاَمَّا الْخَصْلَتَانِ اللَّتَانِ تُرْضُونَ بِمَا رَبَّكُمْ. Rabbinizi razı edeceğiniz iki faziletli haslet. فِشَهَادَةُ اَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّاللّٰهِ. Kelime-i şehadete çok devam edin. Ve testağfirû. Bir de Allah'tan mağfiret talep edin. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te tabi oruç ağzına, iftara yakın şu saatlerde 70 kere en az bir Sübhanallah çekilse veya Sübhanallah ve hamdi 100 kere okunsa bütün günahlar affolur. 70 istiğfar Ramazan'da daha önem arz ediyor. Her gün ikinden sonra akşamdan evvel güneş batmadan önce 70 istiğfar eden de 700 günah affolur buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Benim bir ümmetim de bir gün içinde 700'den fazla da günah yapmamıştır inşallah diyor. Yani yapmamıştır inşallah diyor. Yani 700 günah ne demek? Gece işte neyse yataktan ne zaman kalktın, teheccüde mi kalktın, sabah namazına mı kalktın, bir daha mı yattın ne zaman? Ya da sabah namazını 10'da mı kılıyorsun Allah muhafaza.
Yani kalktığından sonra başlıyorsun. İkinden sonra güneş batma işte diyelim 15-20 dakika kaldı. En son pay şu anda işte. 12 dakika kalmış. Sen İstanbul'a göre konuşuyorum. Ne yapacaksın burada şimdi? Sen efendim bu saate kadar 700 günah yapmış olabilir misin ya? İnşallah diyor. Benim ümmetimden biri bir gün içinde 700'den fazla günah yapmamıştır. Çünkü 70 kere estağfirullah dese tabi Allah'tan mağfiret istiyorum diye insan biraz da ağzından çıkanı kulağa duyacak. Yani kalbi de bir şuurlu olacak tabi. Allah'tan bağışlanma istiyorum demek. Bir boyun kır da. Ev diyor 70 kere istiğfar etse 700 günah affolur. İnşallah efendim men estağfirullah kable gurubi şems seb'ine merreten gafarallahu lehu seb'amiyeti zembin. 700 günahını affeder. İnşallah benim ümmetim ve la ya'melu inşallah işte ümmeti ekstra seb'amiyeti zembin. İnşallah 700'den fazla işlememiştir. Çünkü neden? 70'i 700'e denk geliyor. Ondan sonrası yine günah defterde kalır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istiyor ki o günahların günlük sildir ki birikim olmasın. Onlar arta kalanlar haftalık birikecek, aylık birikecek. Kefaretin olsun. Madem günah yapmadan duramıyorsun, peygamber değilsin, masum değilsin, sen de ben de. O zaman istiğfarsız durma, tevbesiz durma ki sildir. Çünkü birikirse daha zor olacak sildirmek. Günlük sildirmelerini, silgeçlerini çalıştır. Sen şimdi yağmur yağar, kar yağar, her seferinde silgeç çalışırsa önünü görürsün, yolda gidebilirsin. Ama sen silgeci birkaç kere boş bırakırsan yığılır. Ondan sonra efendim silgeç de çalışmaz hale geliyor. Ne oluyor? Kar kapatıyor, onu da tıkatıyor şeylerini. Sonra bir de bakıyorsun, camı daha temizlemeyecek hale geliyor. Ama baştan beri her seferinde bazen derler silgeç yetişmiyor hani. O kadar yağıyor da. Tamam. Tevbe yetişir, istiğfar yetişir, merak etme. Öyle. Hiçbir günah yok ki tevbe, istiğfar yetişmesin ona. O yetişir. Yani kaldırır onu, kefaret olur ona demek istiyorum. İstiğfar, bunun uzunu var, kısası var. 74, Lalegül dersine 74. sayfada bu şehadetin uzunu eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah abdü ve Resulü de diyebilir. İstiğfarın uzunu var. Estağfirullah lezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bunların hepsini en az 3 kere başlayınca yapmak lazım. Kısası nedir? Eşhedü en la ilahe illallah, estağfirullah. En hızlı zamanda, kısa zamanda falan vaktin dar. Bunu böyle yap. Bunu çok yapın Ramazan'da diyor. Yani devamlı ağzınızda, yani arabada gidiyorsun, bilmem ne, araba sürüyorsun, geliyorsun, tramvaya bindin, metroya in, metrodan indin, ne var? Herkes kulağına bir şey takmış, zurna dinleyip gidiyor.
Sen de eşhedü en la ilahe illallah, estağfirullah en kısası. Uzunu işte dedim. Kelime-i şehadetin iki tarafı, istiğfarın uzunluğu söylüyorum. Şimdi bunlarla Allah sizden razı olacak. Ramazan'da çok yaparsın. Ve emmelleten la gınâ lekum anhumâ. İki haslet şimdi. Dört haslet buyurdu ya, ikisini de burada okuyoruz. Bu Ramazan'ın virdi budur. Ramazan-ı Şerif'in zikri budur. Bana Ramazan-ı Şerif'te çok hep ne yapalım? Şimdi Ya Erhamer Rahim'in 100 kere okuma dönemidir. 10. gün dahil. Onu söyledim dün de evvelsi günde. Ama iki haslet daha var ki. Siz onu zaten mecburi istemeniz gerekiyor. Siz onu istemeden yapamazsınız. O dua yapmadan duramazsınız. Duruyorsanız ya aklınız yok ya imanınız yok. Yani şimdi cennete cehenneme inanmayan cennet isteme duası yapmaz. İki, ahiret karını bilmeyen, ahiret uyanığı olmayan dünya uyanıkları ticarete kafayı yorar. Ama Ramazan'da hangi dua çok yapacağım onu düşünmez, cenneti istemezse onda da ahiret aklı yok. Dünya aklı olabilir. Ahiret aklı lazım. Dünya aklı duvardan ileri göremiyor. Ha şurada bir adam güzel, şurada sağda duvar var. Orada birisi evvelce girmiş olsa ben haberim bile yok, oradan göremiyorum ki şimdi duvar var. Ama ahiret aklı öyle midir? Aklül maaşı kasirun nazarı ve aklül maadi hadidül basarı diyor İmam-ı Rabbani. Geçim aklı, dünya aklı görüşü kısa mesafede iş yapar. Ama ahiret aklının gözü keskindir. Neden? Kabirden olacak, mahşerden olacak, sırattan nasıl geçecek, mizandan olacak. Bak hepsini Kur'an, sünnet anlattı. Ahiret aklı çalışan, cennet, cehennem sonsuza kadar neler yaşanacak, hepsini ayet hadis beyan etti. Ahiret aklı olan adam orayı kazanmaya çalışır. Orada kurtulmaya çalışır. Sen bunu mecburen yapacaksın diyor bu duayı. Yapıyor milletin çoğu? Müslümanların çoğu. Oruç tutanların çoğu yapıyor mu? Yapmıyor. Yani %5'i bile yapmaz. %1. Zaten namaz oranı 5 vakit %5'e düşmüş. Oradan bir namaz kılanların %1'i yapsa yine kaç binlere tekabül eder. Nerede cennet isteyip cehennemden sığınan? Ne, zaten Arapça bilen yok. Hadisteki geçen duayı lafzını okuyan yok. Var Türkçe söyle tamam, namazın dışında Türkçe de olur. <clears throat> Nerede aklınıza gel? Bugün kaç kere cennet istediniz? Ramazan-ı Şerif'in bir günü daha geçti. 5. günü bitiyor. Birkaç dakika kaldı. Yazık değil mi size? Bir daha Ramazan'a sağ mısınız? Selamet misiniz? Kaç kişi yolladık ahirete geçen Ramazan'dan bu Ramazan'a? Değil mi? Efendi Hazretlerimiz bile yolladık ahirete. Sen ne diyorsun? Biz kazık mı çakacağız ha burada? Bu Ramazan geçiyor, günler geçiyor. Bir anda bitecek. Ne zaman isteyeceksin? فَتَسْأَلُونَ اللّٰهَ cennet. Allah'tan cenneti çok isteyin. تَعُوذُونَ بِهِ مِنَ النَّارِ. Ateşten Allah'a çok sığının. Bak o duanın işte Zaten kısa uzunu fark etmiyor. Cennette şey lafız aynı. Allahümme inni es'elukel cenneh ve e'ûzü bike minen nâr. Ne var bunu ezberlemekte? Ne var bunu ezberlemekte? Ey Allah'ım ben senden cennetini istiyorum. Ramazan Şerif geldi. Cennetin kapıları açıkken beni cennetine dahil eyle. Bir daha da harici eyleme, çıkartma oradan. Ve ben sen o cehennem ateşinden sana sığınıyorum. Sığınılması gereken bir ateş. Hepimizin cehenneme girme tehlikemiz var. Peygamber değiliz ki. Onun için hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men se'elallâhel cennet selâs merrat. Kim üç kere Allah'tan cennet isterse açacak yani. Tabi başında bir elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve bir salavat okumak lazım. Hepten salavatsız dua biliyorsunuz. Orada muallakta kalır, gökle yer arasında askıya alınır. Bir salavat okusun. Peşine bir daha salavat okusun. Amin dersin sonunda. Mühür amindir. Aminsiz olursa damgasız, imzasız mektup geçerli olmaz. Dilekçeyi kabul eder mi kaymakamlık imzasız? Amin imzadır. Bunu unutmayın ya. Bunu kaç keredir anlatıyorum. Salavat arasında bir de sonunda amin diyeceksin ya. Allahümme enni eselükel cennet. Üç kere Allah'tan cennet isterse kâletil cennetü Allahümme edhilul cennet. Cennet dile geliyor. Senin için özel. Şimdi senin bu cenneti istemen cennete işittiriliyor. Cennetin hakkani hayatı var manevi. Cennet konuşur. Cehennemin konuştuğu Kur'an'da var. Yevme nekûlül cehenneme elimtele'ti. Biz cehenneme soracağız. Bütün kafirleri, münafıkları, fasıkları, günahkarları atacağız. Sonra diyeceğiz, doldun mu? Ve tekûlü cehennem diyecek diyor. Sendeki cehennem konuşmaz. Kafir olsun ayet var. Cehennemde diyecek ki el min mezid. Tane verdin ya Rabbi. Çok boş yerim var. Varsa gönder. Onun için bunlar ayette sabit yani cennet cehennem konuşur. Cennet dile geliyor. Ya Rabbi bu kulun üç kere senden cennet. Hele ki Ramazan'da. Tam cennetin kapıları açık. Bunu cennete nasip et, girdir. Bunu bana girdir diyor ya. Eğer bir kul derse ki üç kere Allah'ım inni e'udhu bike minen nar. Ey Allah ben ateşten cehenneme girmekten sana sunuyorum. Tabi cehenneme girmeye yaklaştıran itikatlar, ameller, bozuk işlerden demektir o. Yoksa sen her işi yap sonra sığın. Öyle şey olur mu? Yani beni muvaffak et yani. Ondan uzak tut. Ona götürecek inanç ve amellerden uzak tut demek zaten. Anlamak lazım da laftan. O zaman cehennem dile gelir. Gâletin nâru Allahümme e'idhu minni. Ya Rabbi yahut da minha. Bu kulunu benden uzak tut. Bana bunu nasip etme. Bunun etini, bedenini, cesedinin bir parçasını efendim bana sokma ki, bana hatta haram eyle ki efendim ben onu yakamayayım. Bana gelmesin. İşte onun için cenneti çok isteyin cehennemden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. İsteksiru min meseletil cenneti ve taavvuz minen nar. Cennet isteme duasıyla, bu Ramazan'a mahsus değil. Cennet isteme duasıyla cehennemden sığınma duasını çok yapın. Ama bu hadiste özellikle Ramazan'da çok yapın. Bu sizin hayatınız, dünya ahiret saadetiniz bu duaya bağlı diyor. Bunu yapmadan duramazsınız diyor. Ama millet duruyor.
Hiç daha bu duayı okuyan, ezberleyen kaç kişi duydunuz? Dördü birden. En kısasını okun. Eşhedü en la ilahe illallah. Estağfirullah. Allahümme inni es'elukel cenne ve a'udhu bike minen nar. Üç kere tekrar. Başında bir salavat, sonda bir salavat, arada üç kere tekrar. Fe innehuma şafi'ani müşeffa'ani. Bu dua diyor size şefaat edecek ve şefaati de Allah'ın da kabul edilecek. Cennet cehennem de dile gelecek. Onun için bu duayı çok yapın. Ey benim ümmetim diyor. Ne buyursun sana? Beşinci gün geçmiş. Kaç kişi yapmış bu duayı? O sonra çok yapın diyor. Günde kaç kere yaptın? Ne işin var ağzının işi ne ya? Zaten yemek yemiyorsun, su içmiyorsun, oruçlusun. Dua yap, zikir yap muhterem. Onun için mevsimdeyiz. Karlar kat kat artmıştır.